Yeniden yaşam yolculuğunun kahramanları, o yolculuğun mimarı Profesör Doktor Mehmet Haberal'la organ bağışının önemini anlatan en güzel karelerden birini yansıttılar.
Şimdi bunların hepsi taburcu olmaya hazır. Tamam mı? Önemli olan bu.
İkra Bozdağ 2 yaşında. 26 Temmuz'da Profesör Doktor Mehmet Haberal ve ekibi tarafından gerçekleştirilen ölüden karaciğer nakliyle kavuştu sağlığına. İkra'nın ablası 4,5 yaşındaki Ayşe Bozdağ da yine Profesör Doktor Haberal ve ekibinin Mayıs ayında gerçekleştirdiği domino karaciğer nakliyle başlamıştı. Yeniden yaşam yolculuğuna. 13 yaşındaki Zeynep Türkan Özdemir de 19 Temmuz'da ölüden karaciğer nakliyle tutundu yaşama.
Mehmet Hoca'ya teşekkürler.
17 yaşındaki Yeliz Zehra Koçsa 29 Temmuz'da abisi Hamdi Koç'tan alınan karaciğerle yeni hayatına merhaba dedi.
Mehmet Hoca'ya teşekkür ederim. Organlarınızı bağışlayın.
Sağlıklarına kavuşmaya yardımcı olalım. Organ bağışına teşvik edelim.
Zehra'nın kardeşi 6 yaşındaki Fatma Büşra Koç da 2023 yılında domino karaciğer nakli olmuştu. Bugün ablasının en büyük destekçisi, moral kaynağı. 41 yaşındaki Ali Aydın da 30 Temmuz'da eşinden alınan böbrekle kavuştu sağlığına.
Burada Mehmet Hocama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Fatih Gündoğdu ise 2003 yılında babadan karaciğer nakli olmuştu. 9 yaşındaydı o zaman, şimdi 31 yaşında. Kontrolleri için Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'ndeydi.
Şu an iyiyim. İki çocuğum var. Ee, aktif sporcuyum.
Ve 15 yaşındaki Sezar Tayfur Irak'tan geldi. 2024 yılında annesinden alınan böbrekle tutunmuştu yaşama. 35 yıl önce karaciğer nakli olan, 3 kuşağa hayat veren, şu an transplantasyon servisinde sekreterlik yapan Sabahat Başaran da nakilli hastaların yanındaydı.
Evlendim, çocuğum oldu, çocuğumun çocuğu oldu. Sonuçta organ bağışı çok önemli. Burada hocama ve ekibime çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da ekibiyle birlikte yeniden yaşam yolculuklarının başladığı yerde organ nakliyle hayat bulan hastalarının yanındaydı. Özetle organ bağışı yine hayat kurtardı. Ancak organ bekleyen birçok hasta var.